Melih Altınok, Haniye'yi ancak İran'da öldürebilirlerdi. İran neden Haniye suikastinin hemen ardından görüntüleri dünya ile paylaşmadı? Mollalar, Tahran'ın göbeğinde gerçekleşen saldırının ardından net bilgileri dünyaya duyurmak için neyi beklediler? Bu suikastten bir gün önce İsrail'in Beyrut'taki saldırısını anında olay yerinde görüntülerle dünyaya duyuran Lübnan Hizbullah'ı gibi ortalığı ayağa kaldırmazlar mıydı mesela? Böylece Haniye'nin kalacağı odaya yerleştirilen bombayla öldürüldüğüne kadar varan iddialarla muhatap olmazlardı. Hamas liderinin neden yaşadığı Doha'da değil de daha sıkı bir protokolle korunması beklenen Tahran ziyaretinde suikaste uğradığı sorusu tartışılmazdı. Evet, Haniye İsrail'in öldürdüğü gerçeği tartışmasız. Ama İran'a yönelik en ufak eleştiride hassaslaşıp A B D dururken neden Tahran'a vuruyorsunuz diye sinirlenenler kusura bakmasınlar. A B D-İsrail ittifakının dünyanın birinci problemi olması, İran'ın coğrafyamızda bölgesel aktörlerin ortadan kaldırdığı bir Bermuda şeytan üçgeninin merkezi haline geldiği gerçeğini değiştirmiyor. Her türlü operasyona açık haliyle İran, bölgeye en az büyük şeytan kadar zarar veriyor. Türkiye'nin bu krizde komşularına rağmen bağımsız bir politika geliştirmesi hayati önem taşıyor. Kadına ringde şiddete hayır. Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat oyunlarında kadınlar boks altmış altı kilo kategorisinde dövüşen İtalyan boksör Angela Carini, Cezayirli rakibi Imane Khelif karşısında aldığı ilk yumruğun ardından kırk altıncı saniyede baştan çekildi. yirmi beş yaşındaki Carini daha sonra ringin ortasında diz çöküp ağladı. Mücadelenin ardından da İtalyan basınına gözyaşları içerisinde hayatımda hiç bu kadar sert yumruk yememiştim dedi. Bayan Carini eğer erkek şiddetine maruz kalmadıysa normaldir. Zira kadın sporcunun ringde yediği sert yumruğun sahibi kendini öyle hissetmediğini söylese de hormonal olarak bir erkekmiş. Kendisine boks gibi sert bir dal seçmesi de zaten sporcunun yumuşak bir tabiatının olmadığını göstergesi. Elbette konumuz başkalarının tercihleri, hisleri falan değil. Bize ne? Temel bir kuralın sporcular açısından adaletsizlik doğurarak çiğnenmesinden bahsediyoruz. Zira Imane Khelif geçen yıl Hindistan'da düzenlenen Kadınlar Dünya Şampiyonası'nda cinsiyet yeterlilik testini geçemediği için diskalifiye edilmişti. Buna rağmen sporcunun Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunlarında kadınlar müsabakasında yarışmasına onay veren Uluslararası Olimpiyat Komitesi Sözcüsü Mark Adams'a pasaportlarında kadın olarak geçiyorlar ve onlar kadın demekle yetiniyor. Beyan esas o hormonlar ne olacak? İşin bizi asıl ilgilendiren boyutuysa spor yazarlarının Khelif'in olimpiyat temsilcimiz Buse Naz Sürmeli ile de karşı karşıya gelebileceğini söylemeleri. Bu sene Rusya'yı müsabakalara çağırmayarak açılış seremonisinde insanlığın evrensel birikimine, değerlerine, inançlarına saldırarak olimpiyat ruhunu katleden Fransa işin suyunu çıkardı. Olimpiyat sansürü. Fransa'daki iki bin yirmi dört olimpiyatlarını elini yüzüne bulaştıran küreselciler yaptıkları işe sosyal medya sansürüyle tüy dikmeye devam ediyorlar. Facebook ve Instagram gibi geçtiğimiz gün sabahta yayınlanan olimpiyat yazımı sansürledi. Yazıda kullandığım ve bizzat Olimpiyat Komitesi'nde yayınlanan görseller okuyucuya gösterilmiyor. Zuckerberg'in Meta grubu dün de İsrail'in İran'da gerçekleştirdiği Haniye suikastine dair haberleri sınırlandırdı. Netanyahu'nun A B D Kongresi'ndeki tehditlerini, olimpiyatlardaki meydan okumayı ve İsrail'in başlattığı suikast operasyonunu yeni bir sürecin başlangıcındaki halkalar olarak okumak mümkün.
Küresel sansürün ve dezenformasyonun tırmanması da ısınan havanın göstergesi. Çoğulculuk adı altında güdük bir dünyaya doğru adım adım yürüyoruz. Bizim de böyle bir hakkımız var mı? C H P lideri Özgür Özel, en düşük emekli maaşını on yedi bin beş yüz T L yapan bütün S G K borcunu ödeyelim dedi. Biz vatandaşlar da hukuka uymak için şart koşabiliyor muyuz Özgür Bey? Çok yumuşamışız hakikaten.